Merhaba sevgili dostlar. Yepyeni bir videodan hepinize selamlar. Motorlarımızı sattık. Elimizde fazla bir motor kalmadı. Şimdi de e, R K S Winner iki yüz buldum bir tane. Nerede? İzmir Karabağlar'da arkadaşlar. Ben şimdi buradan İzmir Karabağlar'a gidiyorum. Arkadaşla görüştüm. R K S Winner'ın pazarlığını bitirdik. Eğer hoşuma giderse motor, motoru alacağım. Oradan da Bayındır'da bir araba var. Bayındır'daki arabaya bakmaya gideceğim. Ve bu maceramı da yine sizlerle beraber paylaşıyorum. İyi seyirler diyorum arkadaşlar. Takipte kalın.
Yola çıktım şimdi. İzmir'e doğru gidiyorum. Karabağlar'a doğru. Arkadaş konum açacak şimdi bana. Belki de atmıştır şu an. Göremiyorum telefonda. Telefonda kurcalamak istemiyorum fazla yolda. Orada buluşacağız bir motoru. Yani şimdilik e, şeyde aldık. Yani fotoğraflarda güzel görünüyor. Temiz görünüyor. Prensipte anlaştık. Ama tabii motoru görmeden bir şey diyemem. Bir göreyim. Ondan sonra kaparasını vereceğim. Daha sonra motoru bir daha ekstradan ay-, ayrıyeten almaya gideceğim arkadaşlar. R K S Winner iki yüz. Benim de, e, çok merak ettiğim bir motordu aynı zamanda. Bir iki sefer yakından inceledim ama binmedim, kullanmadım. Ama R K S yüz elli kullanmıştım. Bende vardı daha önce. Az çok R K S'nin kalitesini biliyorum. Kötü bir, e, motor değil. Yani çok çok iyi de bir değil. Ama bu paralara alınabilecek güzel bir motor. Yani tipi de güzel. Enduro gibi. Telli jant var. iki yüz C C. E, motorları güçlü. Mekaniği sağlam. Yani, e, ne derler? Şase kısmı sağlam bir motor R K S'nin. Benelli'nin patentiyle üretiliyor. Be-, Benelli ona bir şey vermiş yani. Hani bir ne derler? El vermiş diyeyim. Benelli patentiyle üretiliyor. R K S Winner iki yüz. Bakalım gidince göreceğiz. Nasıldır, nedir, neyin nesidir. Ondan sonra olursa, okey olursa, e, kaparasını vereyim. Daha sonra motoru almaya gideyim. Evet, yola devam. Evet, Sütçülerden otobana girdim. Şimdi otobandan daha kestirme da Karabağlar'dan çıkacağım. Bugün akşama kadar güneşin rengi bir tuhaf. Çünkü bu, e, orman yangınlarından dolayı maalesef havada bir pus oluştu. Aynı zamanda Yunanistan'da, Atina'da da bir şey varmış, yangın varmış. Yaklaşık beş günden beri yanıyormuş orası da, bir haftadır. Orada da bir yangın var. Atina'dan da buraya bayağı bir duman gelmiş arkadaşlar. Buradan V Strom'cu arkadaşlar da selam olsun. Şöyle motoru da biraz yokluyorum. Daha bak yüz seksenle gidiyorum. Elimin altında da bakın daha bayağı bir gaz var.
O yüzden trafik yoğun olduğu için fazla basmıyorum arkadaşlar. Sesim de umarım geliyordur rüzgardan. Evet sevgili V Strom ailesi, şu an yüz doksan, hala daha elimin altında gaz var. Ama fazla zorlamak istemiyorum. Birisi sormuştu iki yüzü nasıl yapıyorsun diye. İşte böyle. Ama yapamıyoruz işte, bak önümüze araba çıkıyor böyle. Neyse fazla zorlamaya gerek yok ya, sonuçta yapıyor. Onu göstereyim dedim.
Voy a cantar esta canción con mucho cariño de mi corazón a la República Dominicana, la casa del merengue y la casa de la bachata. Voy a cantar esta canción con mucho cariño de mi corazón a la República Dominicana, la casa del merengue y la casa de la bachata. La, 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 la casa del merengue.
Arkadaşlar, ee, kardeş konum attı. Şu an Şehmuz konum, konum attı. Bu arada tam Buca civarındayım. Şu an otobandayım, Buca civarında. Güneşe bakar mısınız ya? Güneşin rengine bakın. İnanılır gibi değil. Ya normalde şu an parıl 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 parıldıyor olması lazım. Gözümüzü alıyor olması lazım. Ama bu dumanlardan ve pustan dolayı şu an güneş kıpkırmızı görünüyor arkadaşlar. Ekrana ne kadar yansıyor bu görüntü bilemiyorum tabi. Baksana ya, manzaraya bak. Otur çay iç. Evet, bir tane G S'li arkadaş şu an yanıma geldi. Ben de gelen giden yok.
Alo. Alo. Buyur abi. Şu an otobandayım. Ee, nasıl? Akalan mı? Ne Akalan abi? Akalan şeydeyim şu an. Gaziemir civarındayım şu an. Aha. Şu an senin oraya ne kadar gösteriyor? on beş dakika gösteriyor. Aha. Motorla geliyorum ben. Alo. Barış, bu sen olabilir misin ya? Senin plaka otuz beş şey, e, Barış diyorum. Barış, senin plaka sıfır yedi değil miydi ya? Barış olsaydı şimdiye kadar beni tanırdı diye düşünüyorum ama. Evet, C S T arkadaşla beraber devam ediyoruz. Beyler kamerayı açmak istedim burada. Yokuşa bakar mısınız? <laughs> Of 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 of. Uzaya çıkıyorum sanki. <laughs> Bu ne abi? Nasıl bir dik yokuş o ya? Vallahi ne tarafa doğru diyor. Navigasyondan devam. Abi şu İzmir'de girip çıkmadığım delik kalmadı ya. Yeminle var ya şu araba dalgasına, motor dalgasına, yani bir İzmirli bile bu kadar girmemiştir böyle yerlere ha. Şimdi biz araba muhabbetine her yere gidiyoruz. Bayağı bir yukarı çıktım şu an yani. Sağa dön. Dönelim. Hoppa döndük.
iki yüz metre sonra kırmızı yeri.
Abi nerede bu ev ya? Vay anasını, şuraya bak. Çok karışık bir bölge burası. Arkadaşlar manzarayı bilmiyorum aradan görüyor musunuz? Daha önce de gelmiştim bir iki sefer buraya araba bakmaya. Şimdi bu tarafta bak körfez manzarası var. <clears throat> Bu tarafta ayrı bir manzara var. Bu tarafta ayrı bir manzara var. Burası tamamen şey, körfez manzaralı. Abi öyle bak, önümde aniden durma. Sola dön. Ne tarafa? Doğru mu? Doğru. Şimdi şuradan bak manzarayı göstereceğim size.
iki yüz metre sonra
Beyler yani inanılmaz bir manzara var burada. Tabii bir ara fırsat bulup göster. Bak şu Allah gene kaçırdım. Neyse. Sol. Sola dönelim. Döndük. Hii! Ananı sikeyim. Yola bak. Valla bu ne lan? <laughs> Kaydediyor mu? <laughs> Bak arkadaşlar manzaraya bakın buradan, görüyor musunuz? Bak. Bütün körfez ayağının altında. Buradan sağa mı dön diyor bu. Oğlum buradan aşağı iniş yok la. Hassiktir, burası da mı yol? Amanın. Şu an dimdik iniyorum arkadaşlar. <laughs> Oğlum navigasyon nereye gösteriyorsun sen böyle ya? Manyak mısın? Lan buraya ne araba girer ne başka bir yer. Allah seni kahretmesin. Abi buradan buradan aşağı inilmez ya. İnilir mi? Yok abi yok buradan. Ben hiç kusura bakma. Yani açıkçası dört yemedi. Lan neredeyiz biz arkadaş ya? Buradan sağa dön diyor. Buradan sağa dönülmez diyor. Tek yön müdür? Çift yön müdür?
yüz metre sonra
Döneceğim kanka, döneceğim de. Dimdik yerden indirmeye çalışıyorsun beni. Beyler burası Olimpiyat köyü müydü neydi, öyle bir şeydi, bir ara yapmışlar da burayı. Amanun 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 oy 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 oy. Nerelere geldim? Döndüm.
iki yüz metre sonra
Bacım sen beni nerelere sokaysın ya? Burada dümdüz yol var. Dimdik yerlerden indiriyorsun beni ya. Şimdi dimdik sokağa çıkarırsa iş şaşırmam.
Yani sen buradan inebilir misin, çıkabilir misin diye sormuyorsun. Dimdik yere çıkarıyor beni. Döneceğim. Bu ne ya? Buradan sağa dön diyor. Döneyim bakayım. Allah Allah. Abi. Ya sen nasıl bir... Buradan mı? <laughs> Deminki yere getirdi bu beni gene ya. Nerelere getiriyorsun beni ya? Kalacak da hangi beş yüz metre? Sağdan mı? Ulan navigasyondan kayboluyoruz arkadaş. Navigasyonla kaybolmak ne demek? İşte bu. Alo. Abi şu an senin sokaktayım, gelmek üzereyim attığın konuma. Yok abi yok. Şş. Abi şu an çok yakınım sana yani yüz metre falan. Ben, ben de motorla geliyorum zaten şu an. Aha. Bir dakika. Şu an senin attığın konuma geldim. Bakkal var köşede. Nasıl? Tamam. Ee, evet Tarkan. Şey mi? Oradan soldan e, pardon market solunda kalacak şekilde doğru devam edeyim öyle mi? Gördüm tamam. Selamünaleyküm.
Abi kullanmak istersen de caddeye ineyim dedim de sen yukarıdan gelmişsin.
Vallahi beni navigasyon döndürdü döndürdü. Böyle çıktım böyle indim. Neresi?
Şimdi aklıma geldi. Gene yedek bataryayı unuttum. Öbür çantada. Şimdi bu depo üstü çantayı alınca el çantasını boşaltıp buna koyuyorum. Neyse, e, inşallah gene idareli kullanmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar bak şu önümde giden Mitsubishi var ya, e, arkadaş o. Yani motorun sahibi olan arkadaş o. Motoru da göstermeyi unuttum bu arada size. İnşallah kameradan geçerken görmüşsünüzdür. iki yüzlük R K S Winner. Tabii biz orada pazarlık mazarlık derken <laughs> çekim yapmayı unuttum. Neyse, yani motoru anlaştık. Aldık hayırlısıyla. Pazartesi, pazartesi ya da salı günü gelip motoru alacağım Allah nasip ederse. Şimdi buradan Bayındır'a gidiyorum. Arkadaşlar Bayındır. Evet. Hayırlı yolculuklar diyelim. Şu an eski İzmir'deyiz. Yoğun bir trafik var. Akşam saati, cuma tam öğleden sonra akşam saati. Acayip sıkışık bir trafik var. Eski İzmir'deyiz arkadaşlar. Şimdi buradan ana caddeye çıkacağım. Oradan doğru Bayındır'a doğru gidiyorum. Yaklaşık yetmiş dört kilometre yolum var. Evet. Bataryayı bitirmemek adına sola dön, sağa dön mü? O nasıl oluyor ya? Buradan sol diyor.
Sola dönün. Ardından sağa dönün. Sağa dönün. Ardından sağa dönün.
Abi nasıl bir adres tarif ediyorsun sen bana ya? Tam sağa yap, tam sola. Döndük.
iki yüz metre sonra sağa dönün.
Peki abla. Neyse arkadaşlar. E, pil bitmesin diye kapatıyorum şu an. Ara ara açarım. Şimdi oradan çıktım. En son artık otobana girdim. Otobandan da e, Torbalı yoluna girdim arkadaşlar. Buradan Bayındır'a doğru gidiyorum. Bayındır'daki arabaya bakacağım. Bu arada da benzin aldım. Benzin iki yüz altmış dört kilometre. iki yüz altmış dört nokta altı. iki yüz altmış beşte. iki yüz altmış beş kilometrede yüz beş liralık benzin aldı. Bu da demek oluyor ki otuz dokuz kuruş yakmış kilometrede ve yolda gelirken de siz de gördünüz bastım yani biraz bayağı bir otobanda. Ee, yüz yetmiş yüz seksen bayağı bir otobanda bastım. Yani buna rağmen bu çok çok iyi bir rakam. Gerçekten iyi bir rakam bu motor için.
Maşallah diyeyim, ne diyeyim. Şimdi Ayrancılara geçtim. Torbalı'dayım. Torbalı'ya doğru geliyorum. Torbalı'dan da Bayındır'a geçeceğim. Bayındır'da bir araba var, ona bakacağım. Oradan da bilmiyorum işte, bir Kuşadası'nda da bir araba var ama ne, ne yapsam ne etsem bilemiyorum. Baksam mı bakmasam mı, uzak gelir mi gelmez mi, bir gün için fazla mı gelir bilemiyorum. Neyse şimdilik gidiyorum bakalım yol nereye götürürse. Devam ki. Evet arkadaşlar, İzmir'den çok güzel bir yoldan Bayındır'a geldim. Şu an Bayındır'dayız. Arkadaş abimiz konumu attı. Şimdi Hyundai bir beş G L S var bir tane. Ona bakacağım. Bakalım nasıl çıkacak araba, ben de bilmiyorum. Bu da telefon şeyi de oynamaya başladı. Onu da sıkmam lazım. Neyse. Gidince sıkayım. Bayındır. İzmir Bayındır'dayız arkadaşlar. Burası İzmir Bayındır. Daha önce de çok geldim buraya. Buranın çiçekleri meşhur. Bahçe peyzaj, peyzaj. Peyzaj mıydı? Evet, peyz, peyzaj, peyzaj, pez, peyzaj. Hay dilime eşek arısı soksun, söyleyemedim. Peyzaj. Çiçekleriyle meşhur arkadaşlar. Çiçek alacaksan Bayındır'dan alıyorsun. Buradan sağa dön diyor. Buradan sağa dönelim. Bayındır, Bayındır insanlara hayındır diyor ama bilmiyorum ne kadar hayın. Pek e, hayınına denk gelmedim. Benim tanıdığım Bayındırların hepsi iyi. Evet, bakalım bakalım. Sağa dön. Neyse burada bir durdurayım da ondan sonra yaklaşınca gene açarım.
Evet sevgili dostlar, geldim ben şimdi Bayındır'dayım. Ee, arabayı da gördüm. Araba da burada. Zaten İsmail abi de tanıdık, yabancı değil. Anlaştık şimdi. Hayırlısıyla anlaştık. Kaparasını da verdim. Pazartesi veya salı günü satışını almaya geleceğim. Durum bundan ibaret. Abi teşekkür ederim. Görüşürüz. Hayırlı akşamlar. Hadi bakalım. Arabamız bu. doksan dokuz model Hyundai Accent bir beş G L S. Bize hayırlı olsun bakalım. Hadi. Kaparasını verdik. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet sevgili dostlarım, e, Bayındır'dan arabayı aldık. Şimdi Bayındır'dan çıkıyorum. E, Kuşadası'na gidecektim ama Kuş-, Kuşadası işi ertelendi. E, şimdi Torbalı'ya, Torbalı'dan da Gümüldür'e gideceğim. Torbalı'da da bizim bir abimiz var, Birol abimiz. Suzuki V Strom grubundan. O da mutlaka izliyordur şu an. Birol abicim izliyorsan sen de yorum yaz aşağıya.
Evet, şimdi Torbalı'ya gideceğim. Onun yanına uğrayacağım. Oradan da Pancar üzerinden Gümüldür'e geçeceğim arkadaşlar. Planım şu an bu şekilde. Yolculuğumuz keyifli geçiyor. Gece vakti olduğu için saat şu an kaç bakayım? Saat yirmi iki on dört. Ee, o yüzden şey yapmak istemiyorum. Bir de buralarda traktör çok, köpek çok. Az önce mesela kamera kapalıydı. Birkaç tane traktör denk geldi. Lambaları yanmıyor. O yüzden çok tehlikeli ve riskli. Mümkün olduğu kadar yavaş, dikkatli ve e, ışıklarım açık bir şekilde gidiyorum. Evet, devam ki.
Şu an karanlık çıkıyor olabilirim ama e, şu an Birol abimizin yanına geldik. Şöyle göstereyim. Biraz karanlık.
Hoş geldin, hoş geldin Murat.
Ka- Hoş bulduk abi. Biraz karanlık çıkıyor olabilir arkadaşlar ama e, şu an mekan güzel. Şöyle göstereyim çevreyi de size.
Daha restoran.
Dağ restoranmış burası. Şöyle, evet, manzara bu şekilde. Yukarıda bir yerdeyiz. Serin. Evet. Şöyle biraz karanlık, flash açmak istemiyorum. İnsanlar rahatsız olmasın diye. Biraz odaklama da yapmıyor ama. Heh, evet. Odakladı şimdi. Evet. Dağ restoran.
Evet, Torbalı'ya geldim şimdi. Birol abiyle görüştüm. Birol abi de dışarıdaymış. Gel kardeşim dedi. Ben de gidiyorum şu an Birol abinin yanına. Onu da gelmişken göreyim. Oradan da işim bitince doğru Gümüldür'e doğru yola çıkıyorum. Evet, buradan alttan İzban geçiyor şu an. İzban'ın üstünden geçen köprü bu. Devam. Birol abinin yanından ayrıldım şimdi arkadaşlar. Ee, Torbalı'dan. Onlar da bir restorandaymış. Oraya davet ettiler sağ olsunlar. Ee, orada biraz oturduk, sohbet ettik, muhabbet ettik. Daha sonra ben şimdi oradan ayrıldım. Torbalı'dan Ayrancılar'a doğru gidiyorum. Ayrancılar'dan da Pancar'a gireceğim. Kestirmeden, kestirme yoldan Pancar'dan direkt Gümüldür'e geçeceğim. Şu an e, Torbalı ile Ayrancılar arasındayım. Yola devam. Evet, Küner Kavşağı'na geldim. Şimdi bu arkamdaki yol doğru Torbalı'ya doğru gidiyor. Buradan e, bu kavşaktan sağa dönersem Menderes Havalimanı ve Gaziemir Karabağlar'a doğru gidiyor arkadaşlar. Yani sağa döndük mü Menderes, Karabağlar, Gaziemir, oradan İzmir'in içine giriyorsunuz işte. Sol tarafa da döndüğümüzde sol tarafta doğru direkt Gümüldür'e gidiyor. Eğer Gümüldür'den yoldan aşağı indiğinizde sağa dönerseniz sağ taraf Seferihisar, devam ederseniz İzmir Güzelbahçe'ye çıkıyor. Ee, sola dönerseniz de oradan da Kuşadası'na gidiyorsunuz. Yani Kuşadası İzmir yoluna bağlanıyor desek doğru ol, yani yalan olmaz, evet. Şimdi tabii İzmir'den Kuşadası'na artık otoban da var. Otobandan da gidebiliyorsunuz. Durum bu. Ben şu an e, Menderes yoluna girdim. Yani Gümüldür yoluna girdim. otuz kilometre sonra Allah nasip ederse Gümüldür'deyim. Durum bundan ibaret.